Ee, şimdi bizde şöyle bir bakış açısı var maalesef iki tarafta da. Ya örnek veriyorum Kılıçdaroğlu, İmamoğlu, Mansur Yavaş, Recep Tayyip Erdoğan. Yani bu siyasilerin hiçbirisi bizim babamızın oğlu değil.
Tabii ki de.
Sonuçta biz e, eve tesisatçı çağıracağımız zaman, usta çağıracağımız zaman yaptığı işe bakarız. Yani iyi mi yapıyor, kötü mü yapıyor? Şimdi e, görünen köyde kılavuz istemez. Son özellikle beş senede e, ülkenin hali berbat. E, ben e, İtalya'da yaşıyorum. Açıkçası orada asgari ücretle çalışan bir insan hayatını normal bir şekilde idame ettirebiliyor. E, burada böyle bir şey mümkün değil. Neden? Bizim milletimiz tembel olduğu için mi? Hayır.
Evet.
Bence bizim milletimiz onlardan daha çalışkan hatta. Ama burada bir yönetim zafiyeti var. Yönetimde eksiklik var. E, şu anda da bakacağız hani hangi aday daha iyi yönetebilir, daha iyi şey olur. Yoksa onun duruşu şöyleymiş. İşte bu benim köyümden. O öyle, yani öyle yaparsak biz kaybederiz topluca.
Evet. Eve gelen tesisatçı C H P'li mi AK Partili mi diye bakmıyorsak diyorsun.
Evet.
Ülke yönetene de bakmayacağız diyorsun yani.
Evet, ya da şeyine de bakmıyoruz. Boyuna posuna.
İtalya'da mı yaşıyoruz hocam?
Ha, ha İtalya'da.
Nasıl görünüyor dışarıdan, Türkiye nasıl görünüyor?
Yani dışarıdan açıkçası sıkıntılı görünüyor. Özellikle ya ben Ankara'da doğdum büyüdüm. Hani gurbet, yani küçüklükten beri gurbetçi değilim. Gerçekten üzülüyorum çünkü e, orada insanlar çok daha az emekle çok daha fazla imkana sahip olabilirken e, burada olamıyor. Örnek veriyorum, asgari ücretle ben geçen sene asgari ücretle markette çalıştım, raf dizdim. İşte benim kazandığım aşağı yukarı yedi buçuk euro gibi bir şeydi saatlik. E ben şimdi bir gün çalışıyorum mesela, ya dört saat çalışıyorum. O parayla gidip haftalık market alışverişimi yapabiliyorum. E burada adam sabahtan giriyor, on iki saat, on üç saat, on dört saat mesai yapıyor ve bunun karşılığını alamıyor. E bu neden? Yani insanlar, açıkçası insanımızın da biraz şey olması lazım da. Tamam, tabii ki e, saygı gösterelim, devlete saygı gösterelim, makam sahiplerine saygı gösterelim ama e, biraz da kendimizin kıymetini bilelim. Yani bizim emeğimiz değersiz değil ki. Biz, bizim oradaki insanlardan ne eksiğimiz var? Gayet çalışıyoruz, gayet üretiyoruz. Fabrikalarımız çalışıyor vesaire ama e, bu düzen şey olmadığı için, hukuk sistemi yeri yerli yerinde olmadığı için açıkçası çok fazla şey kaybediyoruz. Türkiye'nin çok fazla fırsatı var.
Birçok gurbetçi de işte uçuyoruz, kaçıyoruz, Batı bizi kıskanıyor. İşte bunları diyen de gurbetçiler. Dışarıdan Türkiye işte itibarımız arttı diyor giden gurbetçiler. Adam yerine koymuyorlardı, şimdi bizi adam yerine koydu diyor. Katılmıyor muyuz bunlara?
Yani onlar...
Yüz, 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 bir genç daha.
Hı, evet. Ya onlar açıkçası birazcık duygusal davranıyorlar. Ya duygusal olarak kendilerinin yakın olduğu e, tarafı o şekilde görmek istiyorlar. Daha güçlü olduklarını düşünmek istiyorlar. Ama hiçbirisi, ben hiçbir tane gurbetçi görmedim ki gelsin e, ya ben bırakıyorum işi gücü e, satıpsa ve ülkeye. Şimdi şey diyorlar ya mesela, kurulu düzenimiz var. E şimdi kurulu düzen, örnek veriyorum, orada bir arabası bir evi var diyelim. Oradaki sattığı bir eviyle burada belki dört beş tane ev alacak. Belki oradaki dükkanıyla burada beş tane dükkan kuracak ama yine de gelmiyor. Neden gelmiyor? Çünkü orada bir sistem var ve onu rahat yaşatıyor sistem.
Yani adalet var. Onun haricinde e, hak aranabiliyor. Örnek ben mesela şeyle girerken, e, çalışma yerime girerken telefonumla barkodu okutuyorum.
İnsana saygı var.
Çıkarken yine okutuyorum. Yani o arada hiç şey hak kaybım olmasın diye.
Evet.
Ama burada e, e, biz bir aileyiz oluyor mesela şirketlerde. E, hadi çalış. E para? E para yok. E, ama ya ben bir emeğimi satıyorum. Ben burada kimsenin hayrına çalışmıyorum yani.
Yok, çok doğru, haklısın.
Yani.
Siyasete geri dönelim. Altılı Masa'nın adayını nasıl buldunuz?
Hı hı.
Çok gitti geldi. Mansur olsun, İmamoğlu olsun.
Hı hı.
En son Kılıçdaroğlu oldu. Ona ne diyorsun?
Ya açıkçası ben artık hak ettiğini düşünüyorum. Çünkü e, birçok hakikaten Kılıçdaroğlu'nun birçok farklı ismi bir araya getirdi.
Kılıçdaroğlu'nun mu?
Birçok farklı anlayışı bir araya getirdi. Ve biraz da açıkçası ben e, yirmi yıldır bu kutuplaştırıcı siyasetten yorulduğumuzu düşünüyorum. Yani işte o şöyle, bu böyle. Onun yerine biraz daha devlet e, insanlarının biraz daha ağır, biraz daha temkinli, daha uygun açıklamalar yapması gereken insanlar olduğunu düşünüyorum. Kılıçdaroğlu'nun da bu konuda e, başarılı olacağını düşünüyorum. Çünkü e, benim...
Bir şey soracağım sana kardeş. Ben de bir şey ekleme yapabilir miyim?
yirmi senedir ne yapmış?
E şansı yok mu abi?
Şimdi yirmi senedeki adam ne yapmış?
Altı,
Altı masa yedi kasa masa oldu. Bu nasıl idare edecek?
Gel gel bitiririz gel.
Seçim kaybetmiş bir insanın nasıl şansı olabilir ya?
Evet. Bu defa bu, bu defa adam olmaz diyorsun.
Bence olmaz. Hiçbir zamanda olamayacak. Teşekkür ederim.
Eyvallah. Buyur amcacığım, sen de tamam.
Abi bu seçimi kazandıran kişiler bizim gibi kişiler olacak bunlara. Tamam mı?
Tamam.
Bizim gibi kişiler olacak. Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Öyle şeyle yok ya. Bahane. Eyvallah.
Kılıçdaroğlu'nun çıkması çok kötü oldu abi. Ben onu bunu bilmem. Mansur çıkaydı tamam. Yüksek bir gerilim vardı. Çok iyi bir şey vardı.
Yardımcısı olacakmış Mansur'da.
Yok abi ya. Ne yardımcısı?
Yardımcı yardımcı. İmamoğlu yardımcısı.
Abi kim yardımcısı olacakmış Allah aşkına? Çıksın Kılıçdaroğlu bana desin ya. Desin ki şu adam yardım. Ayağına dolaşanı kaybediyor adam ya. Muharrem İnce ayağına dolaştı. Ne oldu? Yıktı adamı. He?
Eyvallah. Hocam devam edecek misin?
E,
Kapatalım, son sözlerini alalım.
Bu konuyu söylüyorum.
tamam kapatalım. Eğer yani şey e, ben açıkçası e, diğer yani iki tarafında işte sağcının da solcunun da bir e, temel bir noktada buluşması gerektiğine inanıyorum.
Bu konuyla da ilgili bir şey açabilirsin.
Yani e, bu noktada da açıkçası altılı masayı da sadece Kılıçdaroğlu değil. Ya dediğim gibi ben Kılıçdaroğlu'nun kaşına gözüne bakmıyorum ama altılı masanın birlikteliği bence kimseyi ötelemeden, kimseyi dışlamadan e, düzgün bir yönetim sunacaktır diye düşünüyorum.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ekleyeceğim mi hacı amcacığım? Kapatacağım.
Ama yeni nesil.
Altılı masa sekizinci masa oldu. Bunlar nasıl yere geçirecek bu şeyi? Bunlar Türkiye'yi Amerika'ya teslim edecek.
Vallahi bizim vazifemiz dua etmektir kardeşim.
Evet.
Tamam mı? İyileri başımızdan eksik etmesin. Kötülere bırakmasın.
Evet.
Tamam mı?
Halk olarak sadece dua mı edeceğiz peki?
Dua da ediyoruz. Gerekirse çalışıyoruz da. Çalışırız da yani.
Evet.
Tamam mı?
İyi mi diyorsunuz başımızdakiler? Bunu mu anlıyoruz?
Elbette iyi diyeceğim.
Evet.
İyi diyeceğim. Allah başkalarını bırakmasın.
Niye peki? Neden?
Niye? Ya görüyorsun ki bir arada anlaşamayan bu kişiler efendim yarın nasıl bir anlaşacaklar ki? Ya? Onun için yani gidişattan memnunuz. İnşallah sonu daha iyi olur, hayırlı olur inşallah.
Evet, vatandaş ekonomiden şikayetçi, yok mu böyle bir kaygı?
Vallahi ben tarımla uğraşıyorum.
Hı hı.
Tamam, çiftçilikle. Hiçbir zaman şikayetçi de değilim.
Evet, çiftçiler de ekemiyoruz, gübre fiyatları, yakıt fiyatları.
Tamam. Onlar, onlar, onlar. Devlet yeteri kadar destek veriyor, yeteri kadar yardım yapıyor. Tamam mı?
Çiftçiye.
Ha, çiftçiye. Onun için yani hiçbir zaman şikayetçi değilim.
Ne yardımı var devletin çiftçiye?
Devletin yeri de gübre yardımı var, mazotu var, her türlü yardımı var yani. Daha ne olacak? Daha bereket versin. Yapmazsa ne olacak? Yapmayabilir de, yapmak zorunda da değil. Onun için inkar etmemek lazım yani.
Buzağıya para, süte para, ota para, araziye para, daha ne versin yani? Daha ne yapsın ki?
Evet.
Evet.
Bazıları da hiç destek göremiyoruz diyor. Çiftçiyi bitirdi diyor.
Onlar nankör köpekler, memleketin kıymetini bilmeyenler, nankörler. Böyle bir memleket, böyle bir hükümet bulmuşlar. Şimdiye kadar böyle var mıydı? Ölüyor olsan yani C H P'den bir liralık bir yardım bir şey almışlar mı bugüne kadar? Vatandaş arıya para veriyor. Ben arıcılıkla uğraşıyorum, hayvancılıkla da uğraşıyordum. Ben emekli milli eğitim müdürüyüm. Her türlü yardım aldık. Mazota para, traktöre para. Traktörü olmayan bir vatandaş yoktur. Beşer bin lira aylıklarla e, traktör verdi. Herkes nankörlük ödüyor. Bir dönüm, bir traktörle, bir dönüm, bir litre mazotla bir dönüm yer biçiyordu. Yani neyin paralısıdır? Olsa da bile bunun bir bedeli yok mu? Silah yaptık. kırk yıldır P K K ile savaşıyorsun. Merminin biri kaç lira? Helikopter sıcak yemek götürüyor. Yani ne kadar nankör bu insanlar ya. Ne kadar şey. Ben böyle bir hükümet yani Allah belasını verir bunların. Eğer yani bunlar bu hükümete nankörlük ediyorsa Allah belasını verir bunların. Yine diyorum ne istiyorlar da hastaya para, hastaya bakana para, özürlüye para, yaşlıya para. Daha ne olsun ki yani? Ne istiyorlar patates? Patatesi de yapan da kim yapıyor? E, dış güçler dediğimiz zaman da efendim dış güçler. Tabii ki dış güçler yapıyor. Ne yapıyor? Ne? Tas tencere çaldılar. Işıklar yakıyordular, söndürüyordular. Ne için yani bu vatanı biz Müslümanlar kazandı. Müslümanlar bunu ayakta tutsun. Yani neden nankörlük ediyorlar ben anlayamıyorum. Hangi devlet dairesinde sıcak su, kağıt, peçete, havlu, her şey kaloriferli yurt. Biz e, üniversitede e, otelde kalıyorduk. Yattığımız odada su donuyordu. Şimdi sekiz yüz elli bin öğrenci e, lüks beş yıldızlı otel gibi yurtta kalıyor. Herkes yüzde ellisi burs alıyor öğrencinin. yüzde ellisi de kredi, yani ihtiyacı bile yok olsun. Yemekler beş yıldızlı lokantada yapılmayan yemek yiyorlar. Yani bu kadar artık bundan fazlası sadece nankörlük. Bunlar tabii ki yine altı tane Bir de P K K'yı masanın altında besliyorlar. Altı tane şeye e, adam şu masayı alıp şuraya götürecekler. Nasıl bölüşecekler Maliye Bakanlığı'nı? Ey Davutoğlu, ey e, nedir?
Babacan.
Babacan. Sen Babacan Tayyip Bey'in bakanıydın. on beş yıl orada bakanlıkta vardıysa Tayyip Bey'in bir eksikliği, adam gibi çıkıp televizyonun karşısına deseydin kardeşim ben şundan ötürü istifa ediyorum, görevi bırakıyorum deseydin ya. Ya da Davutoğlu başbakanlık yapıyorsun. Bugün söylediklerini o gün söyleseydin ki ben bu adamın, bu Cumhurbaşkanının şey icraatını beğenmiyorum, onun için görevimden istifa ediyorum. Etseydin ya istifa. Şimdiki nasıl yapacaksın? Yani yani hayır edemez. Yani öyle bir adamlığın vardıysa o gün söyleyecektin. Bugün niye adamın arkasından söylüyorsun? O gün söyleseydin ya ki ben görevi bırakıyorum. Bir şey seni zorla tutan mı vardı orada? Ha şimdi çıkmış da yani söylediğine baksana, çok kargalar bile gülüyor yani. E, millet yine aklı başındadır elhamdülillah. Yani kimse bunlara öyle ha demekle kimse Tayyip Bey'in yakasını bırakmaz. Niye bize lazım? Tayyip Bey ha ne yapıyor? Efendim üç yüz elli kişilik uçağı iyi kullanıyor. Biden'ın, Amerika Başkanı'nın karı neymiş de Tayyip'i biz şeyle indireceğiz, muhalefeti destekleyerek indireceğiz. Karı neymiş Amerika'nın, bize çok mu acıyormuş? Acısaydı ya e, Fas'a, Tunus'a, Cezayir'e, e, Mısır'a işte acısaydı ya, şu anda sömürdüğü insanların sayısına bak ya. iki milyon açlık sınırında, iki milyar insan açlık sınırında, bunun bir milyona yakın, bir milyara yakını Amerika'da. Kendi ülkesine baksa ya. Ha şimdi o da anlıyor ki artık Müslümanların bileğini bükemeyeceğiz. Müslümanları dediğimiz gibi yönlendiremeyeceğiz. Onun için Tayyip'i indirelim. Niye? Sebep neymiş ki? Onun karı neymiş? Amerika'nın karı neymiş? Onu bana söylesin, bir izah etsin. Yani Amerika bizi çok mu düşünüyor? Çok mu acıyor?
Bize müsaade ediyor musunuz?
Çok mu merhamet ediyor yani? Onun için millet aklını başına alsın.
Allah razı olsun kardeş.
Yani e, bilmiyorum. Nankörlük ederse Allah elinden alır, bundan alır, öbürüne verir. Öbür ülkelere verdiği gibi, öbür ülkelerin elinden aldığı gibi. Bugün petrola muhtaç e, şeyi Kaddafi'yi öyle indirdiler, Saddam'ı öyle indirdiler. Şimdi Saddam'ın ölüsünü arıyorlar. Hani ölüsü bile yok. E öyleyse hazır elinizde fırsat varken sen nasıl bunu değerlendirmiyorsun da neden nankörlük ediyorsun? Ne eksik? Ülkede bakıyorum. Benim memleket Ardahan. Oradan buraya kadar herkesin her ihtiyacı karşılanır. Herkesin. Yine diyorum yani devletin verdiği destek sayısız. E, mazottan tut, tarlaya, e, biçene, ekene. Yeter ki ek, ek. Benim köyümde on beş tane traktör var. Efendime söyleyeyim, millet tahla samana para veriyor. Ek. Onun için yalan yanlış şeylerle yönlendiriyorlar, kandırıyorlar. Milletin kanacağını da sanmıyorum. Aklı başında insanlar asla bunlara kanmaz.
Hiçbir
Sandıktan yine AK Parti çıkar diyorsunuz yani.
Allah'ın izniyle tabii ki çıkar yani, o kadar millet kör değildir yani, sen bakma yine diyorum bu altı tane masa, altı grup yani nasıl olacak da bakanlıkları nasıl bölüşecekler? Neyle izah ediyorlar millete? Niye çıkıp da adaylığını bile açıklayamıyor, kalmış şurada iki ay seçime.
Evet.
Aday açıklayamıyor çünkü niye? Milletin aklı başında. Düşünmez mi ki bunlar ne yapacaklar? Bizim nedir o Saadet Partisi'nin lideri yani yazık. Yani Erbakan'ın yanında kalmış bir adam, onun sayesinde adam olmuş bir adam tutup da onlarla nasıl?
Niye işte Ali Babacan'a laf ettiniz, Davutoğlu'na laf ettiniz, Temel Karamollaoğlu'na.
Ha ya hiç aklıma gelmedi. Asıl laf edilecek adam Temel Karamollaoğlu.
Yani evet, Temel Karamollaoğlu.
Asıl laf edilecek.
Şimdi niye birleştiler peki?
Asıl yani sen şimdi nasıl Müslümansın ki şimdi? Ne yapıyor? Ee, Müslümanlara çelme takanlarla berabersin sen. Yani Müslümanların önünü yolunu kesenlerle sen nasıl beraber oluyorsun?
Niye birleştiler peki o tarafta?
Vallahi kandırılmış. Yani nasıl kandıralım? Bu da yani zaten eşi herhalde İngiliz, öyle biliyorum. Ee, ama nasıl kandırmış? İşte Avrupalılar kandırmıştır yani. Başka ne olacak? Bunun aklı kıblesi nasıl kıble ki yani sen şimdi bu adamlarla beraber nasıl olabiliyorsun? Yani hayretler içinde kalıyorum zaten ona. Yani üzücü şey yani onun olması, orada oturması bile üzücü ya. Yani yani kesinlikle millet zaten herkes bunu e, şeyin e, farkındadır Allah'ın izniyle.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.